Milletimize hidayet, Allah aşkı versin, Allah sevgisi versin. O oldu mu bitti. Ondan gerisi teferruat. Bütün şey odur, Allah aşkıdır. Allah'ı aşkla sevmek, iman etmek. Ondan sonrası kolay. Bütün kalpler Allah'ın elinde, her şey Allah'ın elinde. Bir bakarsın sabah kalkarsın, bir hastalıkla kalkarsın. Bak sonra düşünüyorum yani olaylara dikkatlice baktığımızda insanlar ölüyor. Tanınan, bilinen insanlar ölüyor. Gün aşırı.
Sürekli evet haber.
Eski insanlar, sanatçı insanlar, derin insanlar, Allah tutkusunu iyi bilen insanlar birer ikişer dünyadan çekiliyorlar. O ayarda artık sanatçı gelmiyor. O ayarda bir bilim adamı gelmiyor.
Evet.
Yani gidenlerden sonra bir boşluk oluşuyor. Bu da ahir zaman alameti. İşte kıyametin yakınlığını gösteriyor. Normalde gidenden daha iyisi de gelebilir. Ama öyle olmuyor. İşte Cenab-ı Allah son olarak Hatem Evveli Mehdi'yi göndermiş Cenab-ı Allah. Talebelerini göndermiş. Dünya ondan hatem buluyor, son buluyor. Ondan sonra işte kıyamet ve insanların yeniden dirilişi. Ondan sonra gerçek hayat başlayacak inşallah. Bu dünyada her gün bir eksiklik, her gün bir kusur vardır.
Evet.
Yani mesela Türkiye'ye dikkat ediyorum. Her yerde mahkemeler var. Ya sırf bu yönü bile dünyanın çok acayip. Halbuki çok huzurlu bir dünya olması lazım. Çok rahat bir dünya olması lazım. Kıskananlar, haset edenler, İnsanlar bir kere birbirine güvenmiyor. Bu çok korkunç bir şey. Herkes yani büyük bir bölümü kitle insanların, epey bir bölümü birbirini potansiyel tehlike olarak görüyor. Yani başını belaya sokacak, ona kötülük yapacak, tehlikeli bir varlık olarak ki yani o zaman hayvandan daha kötü görüyor birçok insan kendini. Çünkü hayvanın bir zararı yok. Mesela kediden korkmuyor insanlar. Köpekten korkmuyor, tavşandan korkmuyor. Ama insandan korkuyorlar. Çünkü insan zalimse hayvandan çok daha tehlikeli olur ama kıyası kabil değil. İman zafiyeti olduğu için de insanların büyük bölümü birbirlerine ne güveniyorlar ne de seviyorlar. Hatta diyor ki babana dahi güvenme diyor.
Evet.
Değil mi? Çok yaygın. Hatta örnek veriyor, diyor ki işte adam, çocuk diyor ağacın dalına çıkmış diyor. İşte oğlum atla demiş diyor ağaçtan. Ben baban değil miyim? Bana güven demiş diyor. Atlamış düşmüş diyor yere. Tabi berelenmiş, yaralanmış. Oğlum işte bak babana dahi güvenme demiş diyor.
Biz çocukken bunu duyardık ya.
Evet hocam. Tabii.
O anlatırlar ya insan birbirlerine bunu anlatırlar. Şu marifet mi? Bu çok korkunç bir dünya ya. Annene güvenme, babana güvenme, kardeşine güvenme, arkadaşına güvenme. Devlet, bir kısım devletler halkına güvenmiyor. Halk devlete güvenmiyor. Dünyanın birçok yerinde insanlar devletten nefret ediyor. Askerden nefret ediyor. Polisten nefret ediyor. Asker, polis ve devlet de halktan nefret ediyor. Halkı büyük bir tehlike ve bela olarak görüyor. Devletin yapılanması halkı ezmeye yönelik oluyor.
Evet.
Yani mahkemeler, polis, asker halkı ezmek için bir sistem oluyor. Halk kendi parasıyla başına belayı satın almış oluyor. Hapishaneler halka çalışıyor. Mahkemeler halk için, savcılıklar halk için, polis ve asker halk için oluyor. Halkın çocuklarını halka ezdirtiyorlar. Dünyanın birçok yeri böyle. Bela oluk gibi akıyor. Mutlu değil insanlar. Ormanda yaşıyor gibi korkunç, müthiş bir deli rekabet. Kapitalist, vahşi kapitalizmin deli ruhuyla delice bir çekişme içindeler. O ondan üstün olmaya çalışıyor, o ondan üstün olmaya çalışıyor. Üstün olmaya çalışırken birbirine ayağına çelme takıyorlar. Mesela bir iş yerine girecek, o onun aleyhinde bir haber gönderiyor iş yerine. Onu kovuyorlar, o geliyor iş yerine. Bir sefer de başkası onun işine girecek olan onun aleyhinde bir haber gönderiyor, onu oradan ediyor. O ona dolandırıcı gözüyle bakıyor, o ona dolandırıcı gözüyle bakıyor. Onu dolandırıyor, onu dolandırıyor. Ve Avrupa mahvoldu. Ekonomik kriz şu an sardı Avrupa'yı. Çin'i de sardı, Amerika'yı da sardı. Dünyanın her yerinde insanlar birbirlerine, hemen hemen her yerinde. İnsanlar birbirine güvenmediği için ve ezen ezene kafası olduğu için, üretim ruhu olmadığı için, üretmeyi birçoğu enayilik olarak gördüğü için kepaze bir sistem dünyayı yiyip bitiriyor şu an. Türkiye Allah'a çok şükür Anadolu ahlakıyla dimdik ayakta. İslam ahlakıyla dimdik ayakta. Türkiye'nin örnek olması mevzu bahis. Onun için bizim milletçe birbirimizi çok sevip çok iyi koruyup kollamamız gerekiyor. Birbirine uğraşan bir yapıdan şiddetle kaçınmak lazım. Mesela basına bakıyoruz. Dünyanın birçok yerinde öyle. Dünyanın birçok yerinde. Baş belası. Mesela biri çıkıyor, hemen aleyhinde bir haber. Aleyhinde bir konuşma. Yani samimi konuşma. Mesela televizyona çıkarıyor, bir hanım çıkarıyor ya beyler çıkıyor, konuşuyorlar. O ona laf sokuyor, o ona laf sokuyor, o onu mahcup etmeye çalışıyor, o onu mahcup etmeye çalışıyor. Kavga, gürültü diz boyu. Mesela rezalet çıkan kanallar daha çok dikkat çekiyor, daha çok izleniyor. Bağırıp çağıran, efendim küfreden, rezalet çıkaran kanallar daha çok dikkat çekiyor. Dünyanın birçok yeri böyle.
Mesela Kardashian dünya tatlısı, bayağı güzel kız. Zenci bir kız gördüm. Çocuğa saldırıyor, kafasına un sepiyor, bir şeyler yapıyor. Bak sevgisizlik diz boyu da şaşırıyor garibim ben ona ne oluyor acaba gibisinden. Bir başka yere gidiyor, başka bir hakaret ediyorlar. Başka yere gidiyor, başka bir hakaret. Rahat edemiyor. Yanlarında hep korumayla geziyorlar. Ya kardeşim kadın niye korumayla gezsin? Rahat gezmesi lazım. Başı olur mu korumayla gezmek? Belirli yerlere hiç gidemiyorlar. Yani dünya onlar için bir hapishane olmuş durumda. Yanında gardiyanla gezen bir insan konumunda oluyor. Halbuki özgür olsun insanlar, kadınlar rahat gezsinler. Bu acı, bu felaket, bu sevgisizlik, bu güvensizlik kalkması lazım. Bunun için de Allah sevgisi gerekiyor. Allah'ı sevmedin mi sistem böyle işliyor. Deccaliyetin insanları adeta cehennemin içine atması işte bu. Rivayette, hadislerde Peygamberimiz diyor ki Deccal'in cenneti ve cehennemi vardır diyor. Çok büyük cehennemi var Deccal'in. İşte dünyayı cehenneme çevirerek insanları o cehennemin içine attı Deccal. Sevgisizlikle, muhabbetsizlikle, güvensizlikle insanlar yanıp kül oldular. Mahvoldular. Yani üretim kabiliyetleri kalktı, güçleri kalmadı. Avrupa'nın bedeni çöktü ya, adamların bedeni çöktü. Yani çalışamıyor adamlar. Üretim yapmıyor, kafası durdu. Bir şey icat edemiyor, bir şey yapamıyor. Gelişme durdu. Öldü Avrupa. Amerika'da da bu şekilde. Allah'a isyan insanlığı mahvetti. Yeniden Allah'ı insanlar şimdi sevmeye başladılar. Allah'ı tanımaya başladılar. Bir süre sonra sadece Allah'tan bahsedecekler. Ondan sonra dünya günlük güneşlik olacak. Ondan sonra cennet gibi olacak inşallah.